Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar hatırlarsanız geçen hafta e, görmüş olduğunuz evimizle ilgili bir video paylaşımında sizler için bulunmuştum. E, ve videomuzun altında birçok yani maliyet videosu çeker misiniz tarzında videolar aldım. Ben de sizler için bugün bu evin maliyetiyle ilgili e, bir video açıkçası çekmek istedim. Yani maliyetiyle ilgili işte betonun metreküpü kaç liraya geldi, demir kaç liraya alındı, çatının ortalama fiyatı kaç liraya geldi. E, şu sol tarafta görmüş olduğunuz çıkıntının ek masrafı bize kaç lira oldu, İşte sıvacımıza ne kadar vereceğiz. Onun haricinde böyle bir ev ne, ne zaman sürede bitiyor, bu şekilde kabasını ortaya çıkartmamız. Bugün genellikle, bugün yani daha çok evimizin kabasıyla ilgili bir e, maliyet yapacağım sizler için. Yani maliyet açıklamasında bulunacağım. Haydi o zaman videomuza başlayalım. Arkadaşlar şöyle isterseniz ilk olarak evimizin içine tekrardan bir girelim. Tekrardan evimizi sizlere şöyle göstermek istiyorum. Hem size maliyetiyle ilgili bilgilendirmede bulunduracağım, hem de tekrardan evimize geçenki videomuzda olduğu gibi sizler için göstereceğim. Arkadaşlar şöyle evimizin içine girdikten sonra sol tarafta bizleri şöyle bir e, vestiyerimiz için bir yer açıkçası karşılıyor. Yani bu evimizin ölü bir kısmı. Yani, yani çıkıntı mıkıntı olmadan direkt buraya pat diye oturacaktır buraya gelecek olan vestiyerimiz. Sol tarafta bizi direkt şöyle bir odamız karşılıyor. Burayı daha çok misafir odası olarak kullanmak istiyoruz açıkçası. Hemen karşımızda da geçen videoda da göstermiş olduğumuz gibi burada küçük bir tuvaletimiz bizleri karşılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi e, su borularımız şu anda yerleştirilmiş vaziyette. Aynı şekilde elektriklerimiz, elektrik tesisatımız yapılmakta. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunların tabii üzerine e, sıva gelecek. Sıvanın ardından da yerlere de aynı şekilde şap dökülecek. Şöyle arkadaşlar burası şöyle görmüş olduğunuz gibi kilerimiz. Burada da aynı şekilde iki tane odamız mevcut. Arada da şöyle bir banyomuz mevcut. Arkadaşlar şimdi maliyet videosuna <clears throat> istiyorsanız yavaştan başlayalım e, anlatıma. Mutfağımız ve e, oturma odamıza geçmeden önce. Şimdi arkadaşlar e, bu evimizin yapımı Ee, ben şöyle aynı zamanda şöyle evi de sizlere göstereyim anlatırken. Ee, bu evin yapım aşaması yaklaşık Mayıs'ın ilk haftasında başlamıştı. E, o zamanlar betonumuzun metreküpü yaklaşık iki yüz elli T L idi. Fakat bugün bu fiyatlara baktığımızda bugünkü fiyatın yaklaşık olarak üç yüz kırk ila üç yüz elli T L aralığında olduğunu görmekteyiz. Ya, ve bu da yaklaşık yüzde altmış yüzde yetmişlik bir fiyat artışına sebep olmuş betonumuzun metreküpü. Ee, onun haricinde şöyle isterseniz e, şu çıkıntımızla ilgili fiyat bilgisi vermek istiyorum. Ee, hazır buraya gelmişken. Arkadaşlar şöyle bir çıkıntımızın bize maliyeti yaklaşık otuz bin Türk lirası oldu. Ee, bunun sebebi de yani şöyle bir çıkıntı tabii ki de temelden daha fazla yer anlamına geliyor. Daha fazla demir, daha fazla direk ve beton anlamına geliyor. Aynı şekilde camlarımız ve ytonglarımız da bu maliyetin içinde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Yani burası da yaklaşık yani ikiye iki buçuk, yaklaşık dört ila dört buçuk metre kare, kare dolaylarında bir büyüklüğe sahip. Yani bu tabii açıkçası sizin zevkinize kalmış bir durum. Yani otuz bin T L verip tabii şu anki mevcut piyasasından, fiyatından bahsediyorum. Böyle güzel bir hem e, oturacağınız salonunuzu güzel bir aydınlığa kavuşturur hem de güzel bir manzara ile sizleri baş başa bıraktırır. Arkadaşlar şöyle mutfağımıza geçerken e, demir fiyatından bahsetmek istiyorum. E, biz Mayıs'ın ilk haftasında bu evimiz için demirimizi almıştık ve yaklaşık sekiz dokuz ton aralığında bir demir gitti. E, verandamızla birlikte yüz yetmiş metrekare dolaylarında olan bu müstakil evimizde. Biz aldığımızda demirin ton fiyatı, bir ton fiyatı yaklaşık beş bin Türk lirasıydı. Şu anki fiyatı ise yaklaşık yedi bin üç yüz T L. Tabii sürekli değişkenlik gösterebilir bu fiyatlar, özellikle demirde maalesef. Yani o tabii araştırmalarınız neticesinde. Ama bugünkü fiyatı yaklaşık yedi bin üç yüz Türk lirası. Geçen hafta baktığımızda çünkü öyleydi. Ee, sıvacımıza bu ev için yaklaşık on beş bin Türk lirası verilecek arkadaşlar. İç ve dış sıvı olarak. Yani onun bize mas-, maliyeti de yaklaşık on beş bin Türk lirası olacak. Ee, şöyle görmüş olduğunuz yutongumuzun, şöyle bir tane dikdörtgen şeklinde bir yutongumuzun fiyatı yaklaşık dokuz Türk lirası. Yani şöyle bir yutongumuzun bize maliyeti dokuz lira arkadaşlar.
Ee, birazcık isterseniz ya şu an evimizin kaba inşaatı tamamlanmış durumda. Yani bu videoyu açıkçası çekmemin amacı da e, kaba inşaatımızla ilgili sizlere e, birazcık daha olsun bilgi verebilmek. Yani böyle bir kaba inşaatı yapmanın bize maliyeti ne kadardır tarzında bir video açıkçası yapmak istedim ki zaten sıvaları, sıvacımız evimize gelip sıvaları yaptıktan sonra sonra camlar, pencereler, aynı şekilde laminant, aynı şekilde banyo, tuvalet, mermerleri, yani aynı şekilde e, asma tavanımız, ışıklandırmalarımız olduktan sonra da komple bittikten sonra da ben sizler için tekrardan hem ev tanıtım videosu tadında bir video yapacağım, hem de bitmiş halindeki maliyetini de maliyetiyle ilgili de sizlere bir video paylaşımında bulacağım. Ama bugünkü videomun amacı yani böyle bir e, evin kabasını ortaya çıkartmak, çıkartırken bizlere maliyeti ne kadar oldu? Zaten toplamdaki maliyetini de birazdan size söyleyeceğim. Şu an e, detaylardan birazcık sizlere bahsediyorum. E, arkadaşlar e, camlar, yaklaşık bu evin camları, e, bu kısımda camlarımız bulunuyor. Aynı şekilde verandamıza çıkılan şöyle camlar bulunuyor. Diğer videolarda size veranda ile ilgili bir bilgi vermiştim ama bu videoda da şöyle bir göstereyim isterseniz. Burası yaklaşık yirmi metrekare lik bir verandamız arkadaşlar. E, salonumuza çıkılan bir veranda camı bizlere karşılayacak. Buraya bir cam gelecek. Aynı şekilde buraya bir cam gelecek. Zaten e, şu çıkıntımızın olduğu yerde dört tane uzunlamasına cam var. Şöyle küçük odamızda bizleri iki tane cam karşılıyor. Buraya biz tek cam yaptırtmadık. İki tarafı da aydınlık alsın diye. Burada camımız mevcut. Burada ufak bir camımız var. Ee, küçük tuvaletimiz ve verandamız, e, veranda diyorum. E, kilerimizde ise havalandırma mevcut. E, bu odamızda tek cam mevcut. Ebeveyn odamızda da tek cam mevcut. Arkadaşlar camların toplam maliyeti yaklaşık otuz bin Türk lirasını bulacak. Tabi bu söylemiş olduğum fiyat e, videonun sonuna doğru söyleyeceğim evimizin kaba maliyeti ne kadar tuttuğunun dışında olacak bir fiyat. Yani bu şu anki söyle, söyleyeceğim, birazdan söyleyeceğim fiyatın içinde olmayacak bir fiyat. Ben öyle hani konu açılmışken söyleyeyim dedim. E, camlarla ilgili. Yani camlar da ek bir maliyet olacak bize yaklaşık otuz bin T L'lik. Şu an isterseniz neyden bahsetmedik? E, çatımızla ilgili bilgi vermedik. Hemen o konuyla ilgili de size bilgi vermek istiyorum. Şöyle isterseniz dışarıya doğru çıkıp şöyle çatımızla ilgili de sizlere bilgi vereyim. Arkadaşlar çatımızın maliyeti yaklaşık işçilikle birlikte kırk bin Türk lirasını buldu.
Şöyle arka bahçemizin olduğu kısımdan doğru sizlere şöyle çatımızı göstereyim. Özellikle üzerindeki girintiler, çıkıntılar fazla olduğu için e tabi haliyle bu da ek bir maliyete açıkçası sebep oluyor. Yani şu köşeler, köşelerin tam olarak oturabilmesi için yani birçok e, kiremit yiyor maalesef bu durum. Hani hoş bir görüntüyü bizleri kavuşturuyor fakat ek bir maliyeti de açıkçası bizleri karşı karşıya bırakıyor. Şu çıkıntımızın olduğu yeri de tekrardan göstermek istiyorum şu açıdan doğru. Şöyle arkadaşlar. Ya çevre düzeninde daha henüz tam oturmadı. Buralarda tam anlamıyla oturduktan sonra sizlere tam olarak güzel bir şekilde de evimizin tanıtım videosunu göstereceğim. Tam olarak tamamlandıktan sonra tabii. Ee, bahsetmediğim fiyatların içinde yani arkadaşlar şu anki dediğim gibi fiyatlarımız bu şekilde. Yani şu ana kadar evimize harcadığımız fiyat yaklaşık iki yüz bin Türk lirası. Yani böyle bir evin kabasını yapmak için tabii bu söylemiş olduğum fiyatların içinde dediğim gibi e, asma tavan, ışıklandırmalar, camlar, çerçeveler e, hariç, yani evimizin içiyle birlikte laminatlar hariç, tuvalet banyolar hariç, mutfak dolapları hariç, evin içindeki mobilyalar hariç şu an sadece görmüş olduğunuz kabası yaklaşık iki yüz bin Türk lirasına geldi arkadaşlar. Fakat bu fiyat e, Mayıs ayındaki fiyatları bizlere, yani Mayıs ayında yapacak olsaydınız iki yüz bin Türk lirasına gelirdi. Fakat az önce de bahsettiğim gibi işte demiri biz beş binden almıştık. Şu anki fiyatı yedi bin üç yüz. Betonumuzun metreküpü iki yüz elli liraydı. Şu anda yaklaşık üç yüz kırk üç yüz elli T L bandında. Ee, çatımızın aynı zamanda kiremit fiyatları da artmış durumda. Biz alırken üç buçuk dört liraydı. Şu an dört buçuk beş lira civarlarında. Tabii kalitesine göre de bu değişkenlik gösterebiliyor. Çünkü her gittiğiniz yerde farklı bir fiyatla karşı karşıya da kalabilirsiniz. Onun haricinde e, yani işçilik fiyatları tabii ki de artmış durumda. Bugün yaptırmış olsanız da böyle bir evi yaklaşık iki yüz elli bin T L'ye açıkçası benim fikrim yani az çok bu şekilde yaptırırsınız diye düşünüyorum. Yani yüz yetmiş metrekare şeklinde. Ama dediğim gibi kaba haliyle iki yüz elli bin liraları, yani yaklaşık iki yüz elli bin T L'ye böyle bir evi açıkçası yaptırabilirsiniz. Şöyle tekrardan mutfağımızı da göstereyim sizlere. Diğer videoda bahsetmiştim ama arkadaşlar Şöyle tekrardan evimizin ön kısmına doğru çıkıp sizlere bir de bu açıdan doğru evimizi göstermek istiyorum. Çünkü birçok soru gelmişti bana e, evin maliyetiyle ilgili. Ben şu an sizlere az önce de söylediğim gibi sadece şu anki haliyle, hani kabasıyla kaç liraya geldiğini sizlere söyledim. Dediğim gibi böyle bir evin bize maliyeti şu anda camı, içindeki işte laminatları, mutfak dolapları, eşyaları, mobilyaları, ışıklandırma, aydınlatmalar hariç iki yüz bin T L'ye geldi. Fakat bugün yaptıracak olursanız iki yüz elli bin T L'yi bulur diye düşünüyorum. Çünkü betonun metreküp fiyatı ve demirimizin fiyatı artmış durumda. Aynı zamanda işçilik ve kiremitlerimizin, ytongumuzun fiyatı da artmış durumda. Bugün de yaptırırsanız yaklaşık iki yüz elli bin T L'ye böyle bir evin kabasını yaptırırsınız. E, tabii şu anda daha aldığımız şeyler tam olarak tamamlanmadığı için evimiz bittikten sonra bize maliyeti kaça gelir onu tam kestiremiyorum. Ama bizim e, içiyle birlikte komple evimizin, yani mutfak dolapları, laminatlar, parkeler, her şeyle birlikte yaklaşık dört yüz bin T L'leri bulabileceğini ben açıkçası düşünüyorum. Onunla ilgili de sizler için e, bir video paylaşımında ben sizler için bulunacağım. Bu arada çok rüzgar olduğu için şu kısma doğru biraz geçeyim. <laughs> Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. E, hava bugün biraz bulutlu ve kasvetli olduğu için biraz yayınımızı, videomu açıkçası biraz etkiledi rüzgardan dolayı. Yani arkadaşlar dediğim gibi daha detaylı sorularınız olursa ben bunları sizler için seve seve cevaplarım. Ee, dediğim gibi ev tamamlandıktan sonra sizler için tekrardan bir ev tanıtım videosu, işte mobilyayla, içi komple bitmiş vaziyette penceremizde her şeyle birlikte, çevre düzeniyle birlikte daha güzel bir video sizler için e, paylaşırım. Bugünkü videoyu çekmemin amacı e, maliyetle ilgili birçok sorumuzun gelmesiydi. İşte evimizin kaba maliyeti aşağı yukarı dediğim gibi bu fiyatlarda. E, tamamlandıktan sonra dediğim gibi arkadaşlar komple tekrardan sizler için bilgilendirici bir video yaparım. E, daha detaylı soruları yorumlar kısmından benim için sorabilirsiniz, bana sorabilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Aynı şekilde e, bazen videomun bildirimleri sizler için gelmiyor arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum, memnun olurum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.